Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Sadece Surge karakteriyle birlikte aşamalı lig oynayacağım. Altından Elmas Ligi'ne çıkmaya çalışacağım ama sadece dediğim gibi Surge'le. Ve günün sonunda buradaki ödülleri de birlikte toparlayacağız. 11. kademeye kadar da gelmiş. Dükkanın en sağ tarafından da içerik üreticisine destek kısmına oyun gemisi yazarak bana destekte bulunabilirsiniz. İlk maçımızın startını verdik. Çok kötü oldu bu arada. Nişancı haritasında knockout haritası geldi. Birazcık agresif oynayıp hemen seviye almam lazım. En azından ikinci turu kurtaralım. Yoksa birinci seviyedeyken burada iş çıkartamayız. Dur lan klon. Leon biraz agresif mi oynuyor? Aynen öyle. Gel bakayım Leon. Sen de olursun. Çok güzel. Leon kendini sıkıştırdı mı lan oraya? Oğlum gel. Çok güzel. İkinci seviyede ulaşacağım. Artı olarak bir de aksesuarım var. Direkt 3 yapacağız. Birinci aks, ikinci aksı kullandım. Lan aksım yokmuş ki. Abi keko gibi pushladım bu arada. Şimdi aksı çok dikkatli kullanmam lazım. Çok dikkatli kullandım bu arada. Lan bu çok kötü oldu ya. Adamsın lan sen Leon. Leon maçı taşıyor arkadaşlar. Tamam. Seviyeyi aldım. Şimdi gel. Bayıldınız gençler. GG iyi oyundu. İlk maçı güzel kazandık. Üçümüz de hayattayız. Bo bayılabilirsin kardeşim. Aynen öyle. Vallahi kazanabileceğimizi düşünmüyordum. Hatta yıldız oyuncu olmuşum, bir de 3 kilo almışım. Oha. Sonraki maça da bağlandık. Güzel bir harita geldi. Savaş topu haritasında zaten Surge çok güzel gidiyor. Hele ki bu haritada da çok güzel gidiyor. Şanslıyız. Ulan öyle gelme be kardeşim be. Öyle gelinir mi? Ama gerçi o da seviye almaya çalışıyor. Çok güzel. Oo bak Cordelius tehlikeli biliyor musun? Böyle bir anda iş çıkartabilir. Tamam lan sen at Cini. Hep birlikte Cini'yi alkışlayalım. Orada inatla Baz'a top atmadı. İyi güzeldi Baz. Bir dakika babuş. Çok kötü oldu lan bu. Timing'i yapamadım ya. Çocuk halbuki orada elinde ultiyi de gösterdi bu arada. Enayiline zıpladım ben. Neyse sağlık olsun. Nazardır. Abisi. Köş ne yapıyorsun? Afık kaldın kardeş.
O çocuğun içeride olduğunu biliyordum da. Ay ucundan. Cini çekti o. Ah. Ulan maçı taşıyan bir baz var. Takım arkadaşım var. Helal olsun lan size. Adamsınız. Altın 3'e de ulaşmayı başardık bu arada. Kaç kupa aldık buradan? 110 kupa almışız. Çok iyi. Sonraki maça da bağlandık. Frank, Daryl ve Dynamike. Abi çok iyiyiz lan bu arada. Colette var. Surge var. Dino için maymun var. Oğlum biz size çok antiyiz lan. Yok yok, ulti atmayalım beyefendi. Maymun sen Dino'yu alırsın. Aynen şu an aldın. Kardeşim o ultileri tanklara atarsan sevinirim. Ulan oğlum Colette'e bak. Maymun. Abi Dino'ya ölen maymun gördünüz mü daha önce hiç siz? Bu ölüyor. Bunlar koşma simülatörü oynuyorlar bu arada. Üf. Abi Frank'in bu cansızken vurma hızı çok absürt bu arada gerçekten. Gel hele. <laughs> Abi o Dino'yu ben de alamadım bu arada ya. Dino'da bir büyü var ama dur bakalım. Maymun artık alırsın kardeşim onu. Tamam ben aldım reis. Sen dokunmana <laughs> gerek yok. Abi maymun bot mu? Bitti. GG. 10 numara 5 yıldız oyunu arkadaşlar. Sonraki maça da bağlandık. Bizim kadro çok kötü arkadaşlar. Jackie ve Grom. Karşı tarafın kadrosu. Onlar iyiler bu arada ya. Chuck gelmiş, Surge gelmiş, Tara gelmiş. Bu maç gidebilir. Tam sağdalar. Dur hele Surge bir seviye alayım. Çok güzel. Oo, Tara vuruyordu az kalsın bu arada. Dur hele. Vallahi ilginç bir şekilde şu anda elmasları alıyoruz ama Jackie sayesinde mi, Grom sayesinde mi bilmiyorum. Grom tam yılan. Ya göründüm bir de adamın ultisi var ya. Uf kötü oldu bu. Çok kötü oldu lan bu. Solu kaybettim. Şimdi sağdan gideceğim. Jackie'nin hiperi de var.
Aman. Tam Surge buradan geliyor. Gel kardeşim. Yedin. Ya bu çocuk gene bana ulti attı ki. Uf. Adamsın lan Jack. Abi tren yılın satışını yap. Abi çok kötü oldu bu. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Grom. Abi Grom da gitti. Ama maç gitti. Gerçi trende kal. Abi trende sonuncu da aldı gitti. Jackie sen adamsın. Ama gene onlarda kaldı ki. Tam Surge sol tarafta. Sol tarafa gideceğim. Grom'u da indirdi. Tamam solda büyük bir ihtimal ya. Abi Jackie bayıldı. Yakaladım seni. Abi mükemmel. Abi inanılmaz yakaladım o çocuğu orada bu arada. Bayılın lan. Evinden aldım lan elmasları. Gerçi onlar da bizim evimizden almışlardı. Bayıldınız gençler. Bak dislike atıyor bir de ya. He dislike. Takım arkadaşlarım da bana like'ı basıyor. Sonraki maça da bağlandık. Yine sıcak bölge haritası geldi. Abi Clancy bir tek problem ya karşı tarafta. Bizim şeyi Mortis'i yamultabilir. Adamsın lan Mortis. Gerçi Tick çok güzel iş çıkarttı lan bu arada. Ulti attı baksana. Bayıl lan. Tamam seviye aldım arkadaşlar. 2 seviyeyim artık. Afık mı o? Aynen Afık o. Babuş bunu indirelim. Sen de bayıl. Bizim Mortis ilginç bir şekilde Clancy'yi kesiyor. Oradan gelmeyelim. Burası yasak. Abi Clancy benim taraftan geldi. Gençler sakin. Abi ölmemem lazım. Seviyeyi kaybetmeyeyim. Çok güzel. Sen de bayıl. Abi tertemiz oyun bu arada. Bayılın lan.
Abi o iş bitti. Oy. Abi geri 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 geri. Hiç ölmeyeceğim. Seviyeyi kaybetmeyeceğim. Çok iyi durumdayız ve bitirdik oyunu abi. Mortis gaza geldim, hiperi attı. Bari boşa gitmesin de kullanayım hesabına. Bastı geldi şey hiperi. Abi 8 kill almışız, hiç ölmemişiz. 10 numara maçtı. Sonraki maça da bağlandık. Karşı tarafta Türk arkadaşlarımız var. Eğer izliyorsanız da selam olsun. Bu arada kadroları da iyiymiş. Spike bizi yağlama edebilir. Bo'nun da mine'ları yağlama edebilir. Bilmiyorum. Tehlikeli bir maç. Oğlum desturu dondurarak verdin lan. Ayıptır be. Aga seviye almam lazım. Bir bayıl kardeşim. Aynen öyle. Çok güzel. Ay. Lan duvar arkası öldüm be. Ulan o kadar güzel oyun çıkarttım gittim duvar arkası öldüm. Böyle bir şey olabilir mi? Mayınlar ortada. Bizimkiler ölmekten başka bir şey yapmıyorlar ki. Adamsın lan Dino. Tamam ortadayız. Sakin Dino. Bayılmadım. Tertemiz. Oy çok güzel be. Abi orada var ya yaşadım ya. Yeminle yaşadım ya bu arada. 3 seviyede olduk. Seviyede atlayabiliyoruz. Öyle değil böyle zıplanır diyecektim ki. Beni zıplattı dayı. Abi hala hayattayım, tamam. Seviyeyi kaybetmemem lazım. Hiperim de geliyor. Şuradan oynarım ben bunlara ya. Bastım hiperi. Abi çok iyi bu arada. Abi Surge. Bir dakika. Bayılmamam lazım. İşi götürdük abi. Leon'un varlığını hiç hissetmedim. Ay. Ay tam da doğmuştum bu arada. Leon'un varlığını hiç hissetmedim ama Dynamike bu arada çok güzel oyun çıkarttı. Kilo az olabilir ama çok iyi oyun çıkarttı. Sonraki maça bağlandık. Saçma sapan bir oyun modu ve bunu zoraki olarak bize oynatıyorlar arkadaşlar. Yani sevmediğimiz... Bak niye burada kaldın? Aha, Allah'tan gole girmedi ha. Sevmediğimiz bütün oyun modlarını zorluyorlar bize. Tamam abi 3. seviyede oldum. Çok güzel. Bayıl. Ay kaçtı ucundan.
Abi hokey modu gerçekten kötü bu arada ya. Bir de beyaz gözümü de alıyor bu arada. Tamam buz da. Şuradan atarsam girer mi lan? Baksana abi dümdüz gidiyorlar. Siniri bozucu bir oyun mod. Vallahi ben oynarken kasvetleniyorum. Yaptığı tek hamle bu işte Mortis'lerin buradaki görevi. İki deş atıp topu alıp hemen sağdan bu şekilde vurup gönderiyorlar. Bak. Aman ha hocam. Abi gole girer ha. Kendi kalesinden karşı tarafa geri baslan. Gol atabiliyorlar. Bak topu bana at diyor. Abi bu hiperi daha iyi kullanabilirdim ya. Gol mü? Değil, tamam. Geri baslan zıbır. Aha bak. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ya bu kadar uyuz bir maç sistemi olabilir mi? Bak yine aynı teraneyi yapıyor. Ay bayılmadım bayılmadım bayılmadım. Gol mü? Değil. Top bizde hala burada. Sen bayıl. Geri baslan. Bak çocuğun yaşadığı cana bak. Abi şu golü atalım artık. Abi yok atamadık. Çocuk bir de dislike atıyor. Sanki ne yapmış? Sanki ne yapmış? Çok güzel oynadınız lan. Helal olsun lan size. Saçma bir oyun modu. Eksi 50. Sonraki maça bağlandık. Bilin bakalım hangi oyun modu geldi. Aa, buz okey gelmiş. Bir dakika hocam bayılmayayım lan. Sakin olun. Bizde de Mortis yok. Bayıl. Bak beleş gole geliyor, görüyor musun? Ay vuramadım. Tamam 3 seviye olduk. Çok güzel. Bir vuruşa daha bir seviye atlayacağım. Adamsın lan sen Rico. Çok iyi oynadı orayı. Dur hasar yeme, hasar yeme. Sakin oyna, sakin oyna Max.
Bayıl. Aa bayılmadı. Bayıl. Abi gol at.
I'm so gonna
Bayılın lan hepiniz. Ay tertemiz oyun mu be? Deldim onları, yeminle var sinirlerim bozuldu ya. Aynısını yapacağım. Oğlum az önceki aynı teraneyi bir daha yediniz. Kekolar. Bir de hızlı doğuyorlar ha bu arada. Ultim yok. Lan nasıl bayıldım lan ben Mortis'e. Mermi kaçırdım galiba. Gol mü? Hem sen bir bayıl kardeşim. Sen de bir bayıl. Aman hocam. Mortis atar bu arada. Ölücü Mortis. Ölücü Mortis. Gelme öyle. Ay gol yiyeceğiz zannettim. Tamam son saniye gol yemeyelim de. Oğlum niye top oraya attın? Bunlar onu kaleden atarlar bu arada topu. Hocam aman ha dikkat et. Evet 11 kill çıkartmışız. 2 kere bayılmışız. Yıldız oyuncu da olmuşuz. Çok güzel bir oyun çıkarttık bence. Ve bu şekilde de Elmas 1 ligine de ulaşmayı başardık. Şimdi geldi ödülleri toplama zamanına. 14. kademeye kadar gelmişiz. Umarım bir tane kostüm verir. Şöyle 4 itibariyle başlıyorum 4'ten. Tamam DP verdi, güzel. Hep en sona mı gelecek öyle açtıktan sonra? Efsanevi. Ver bir kostüm. Lan 1000 kredi ne ya? Aa dur, güneş şöhretine geliyor. Güneş şöhreti 2'de olduk. Ne işimize yarayacaksa. Oyuncu simgesini de verdi. Güzel. Bir tane daha var aşamalı star hediyesi. Mücevher. Burada ne veriyorsun? Süper Ender. Bir tane daha aşamalı hediye. Sprey güzel. Kalıcı bir hediye. Güzel. Kalıcı hediyeleri seviyorum. Enler'de kaldı burası lan. Tamam. Rozet, sprey ve oyuncu simgesi. Güzel. Şunu da açıyorum. Lan bir tane kostüm verirsin değil mi buradan? Ha? İki gözüm. Ciğerim yapma. En sağ destansiye döndü.
Güzel rozet iyi. En sağda bir tane gizemli var. Bak buradan bir tane kostüm geliyor arkadaşlar. Tıkladım. Al sana kostüm. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil bildiriminden de tümünü işaretlemeyi unutmazsınız. Hoşçakalın. Bay bay.